Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emoji Memory oyununu açacağız arkadaşlar. Açılışını yapacağız. Hemen açalım. Okula gelmişti arkadaşlar. Bize gelmediği için kardeşimden istedim. Şöyle açılış içinde şeyler var. Arkadaşlar aynı zamanda da size nasıl oynanıyor onu göstereceğim. Bu oyun iki kişilik oynanıyor. Bir zaman sizlerle birlikte oynayacağız bunu. İçindekini boşalttım. Bunun paketini kenara alıyorum. Ve sizlerle birlikte başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şu yüzleri arka ya arka arkaya şöyle diziyoruz. Yani siz isterseniz internetten yüz on liraya alabilirsiniz ama bazı bizim okulda yani elli T L'ydi. İnternetten de baktık. Bakın arkadaşlar. Şöyle şöyle bir şekilde dizdik. Şimdi arkadaşlar size oynanışını göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce böyle üst üste değil, dümdüz diziyoruz. Yani ona önem verin. Arkadaşlar mesela iki kişi oynamanız lazım. Ben kardeşim derste olduğu için iki kişi oynayamıyorum. Ben buyum, onu da oynatacağım. Mesela bu çıktı. Şimdi ne çıktı? Bu ikisi mi çıktı? Aynı çıkınca onu sen alıyorsun. Sonra kazanınca bir daha yapıyorsun. Bir daha çekiyorsun mesela. Şu çıktı. Bu arada hiç bakmadım, ondan emin olabilirsiniz. Şu çık. Şunların ikisi çıktı. Farklı farklı. Bunları kapatıyorsunuz. Sonra karşıya geçiyor. Oyun böyleydi arkadaşlar. Burada videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videolarımız için bir dahaki videolarımız için bildirim tuşunu açmayı, abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve bu videoyu arkadaşlarınıza bildirmeyi unutmayın. Görüşürüz.